Baby Brown, Ransom John, Bang. Let go.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Emre. Bugün Camtasia Studio eğitimlerinin birinci bölümündeyiz. Ne yapacağız? Intro ekleme, yani videonun başına intro ekleme, müzik ekleme, müzik sesini kısma falan, işte öyle şeyler. Önce videomuzu değil de yeni introm var. Bu videonun başına bu intro gelecek. Sonra şu videoyu şuraya koyuyoruz.
Yani.
Burada bakın bir tane ve müzik buluyoruz.
Geldim.
Müzik benim var zaten. Ben
Okey.
şunu seçiyorum. Beyaz yere kopyalıyoruz. Şimdi önce introyu şu track 1'in başına koyuyoruz. Koyduk. Gelsin. Evet. Bakın geldi. Koyduk. Sonra videoyu onun yanına koyuyoruz ve birleştiriyoruz.
Bende de yeni bir eski model kamyonet buldum.
Sonra gördüğünüz gibi üstte şarkı var.
Sevdim şeklini falan.
Şarkıyı da şu artı yazan yerin yanına koyuyoruz.
Aldım garaja, şimdi modifiye götürüyorum.
Bakın track 2 oluştu.
O map'te bir tek sen varsın.
Ve bakın baktığınız videoyla şarkı uyumuyor.
Ben Los Santos Customs'a gidiyorum.
Videoyu geri alıyorsunuz biraz ve şarkıyla birleştiriyorsunuz arkadaşlar.
Aldım kardeşim.
Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi şu anda videomuz hazır. Bakalım.
Baby Brown, Ransom John, Bang. Let go.
Arkadaşlar durun, şunu yapmadık. Şimdi introda da ses var, burada da ses var.
Ha.
Buradakini alıp videonun başına koyuyoruz.
Hangisi?
Ve başlattık.
Baby Brown, Ransom John, Bang. Let go.
Evet arkadaşlar. Sonra bakın gördünüz. Evet arkadaşlar. Benim sesim neredeyse hiç gelmiyor gördüğünüz gibi. Sonra audio'yu basıyoruz. Kendi sesimizi çoğaltıyoruz. Bunun sesini azaltıyoruz arkadaşlar. Bakın baştan bu intro sesiyle oynamanıza gerek yok.
Baby Brown, Ransom John, Bang. Let go.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle yeni video çekmeye devam ediyoruz. Ekranın herhangi bir yerinden önceki videoya ulaşabilir. Evet, gördüğünüz gibi böyle. Diğer şeyleri de size göstereceğim arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle bir dahaki videoda neydi onun adı? Sansür falan eklemeyi gösteririm. Şimdi bunu nasıl kaydedeceğiz? Produce and Share, bunu MP4 with Smart Player up to 720p ileri. Bunun ismini sallayın işte. İşte sallayın, bir sayı falan bir şeyler koyun. Son dedik.
Ve gördüğünüz gibi projemiz renderlanıyor arkadaşlar.
Güzelmiş abi.
Nereye kaydettiğinizde bakın oradan nereye kaydettiğinize. Ben hep aynı yere kaydediyorum. O yüzden nerede olduğunu biliyorum.
Alalım kanka, sıkıntı yok.
Ben şimdi durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Gördüğünüz gibi doldu. Böyle bir şey ekran çıktı gördüğünüz gibi. Son diyoruz. Kapatıyoruz. Hayır diyoruz. Ve nereye kaydettiniz? Ben bilgisayara kaydettim. Bakın. Sonra nereye? Depo F. Neydi? Ha bakın bu. Gördüğünüz gibi burada. Açalım. Bakıyoruz, açılsın şimdi.
Baby Brown. Rasimcan. Bang. Let go.
Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle MP3 ekrana devam ediyoruz.
İşte
Evet arkadaşlar.